Göre. Peki ahlaksız insan kime denir? Genel olarak toplumsal normlara, etik kurallara ve ahlaki değerlere uymayan, başkalarının haklarını ve duygularını önemsemeyen kişiye ahlaksız insan denir. Şöyle bir etrafınıza bakın. Böyle insanlar görüyor musunuz? İsterseniz bu tanımı biraz daha açalım. Ahlaksız insanın bazı karakteristik özellikleri ve davranış biçimlerini sıralayalım. Mesela empati eksikliği. Ahlaksız insanlar genellikle başkalarının duygularını ve düşüncelerini anlamakta zorlanırlar ve bunları önemsemezler. Empati yapmadıkları için başkalarına zarar vermekten de çekinmezler. Yalan söyleyip aldatan insanlar. Bu tip kişiler sıklıkla yalan söyler ve başkalarını kandırır. Doğru söylemek yerine kendi çıkarlarını gözetirler. Sorumluluk almama. Ahlaksız insanlar yaptıkları hataların ve yanlışlıkların sorumluluğunu üstlenmezler. Hatalarını başkalarına yüklerler ve kendilerini her zaman haklı görürler. Kendi menfaatlerini her şeyin üstünde tutar bu ahlaksız insanlar. Bu başkalarına zarar vermek pahasına olsa bile kendi çıkarını korumak için her türlü yola başvurabilecekleri anlamına gelir. Bence bu tip insanlardan uzak durmak lazım. Bir de toplum kurallarına uymayanlar vardır. En fazla bunları trafikte de görebilirsiniz. Toplumsal normlar ve kurallar onlar için pek bir anlam ifade etmez. Kural tanımazlık ve kuralları çiğneme eğilimindirler sürekli. Yani başkalarına karşı saygısız ve hoşgörüsüz davrananlar, farklı düşüncelere ve yaşam tarzlarına tahammül göstermeyenler, çoğu zaman da kaba davranış sergileyen insanlar ahlaksız insanlar kategorisine giriyor. Hem Kant'ın ahlak anlayışına göre hem de İslam ahlak anlayışına.